Yani aynen öyle, aradan bayağı zaman geçti şu anda. Aynen öyleydi durumlar. Dur bakayım neredeydi. Şimdi şöyle şimdi bir kere F-18 hız konusuna kötü değil yani, dönemin hız şeylerine uyuyor, ideal yani. Ama F-16 hızlıydı. Bunun nedeni F-16'da kullanılan yakıtlar için böyleydi. Şimdi şöyle, yani F-16'da bir yakıt türü kullandıkları için F-16 ekstra bize F-18'e göre daha hızlanabiliyordu. Çünkü o olay şöyle gerçekleşiyor. Şimdi hani artık Boeing F-16'yı yapmış ve ben Pentagon'u araya soktum. Hani diyorum anlaşma var, bizden alması gerekiyor. Yapacaksa motoru bizden alacak diyorum. Ama Boeing de şöyle diyor. Bizim uçak daha kaliteli, F-16 daha iyi. Eğer motor üretmemize izin verirseniz biz şey yapacağız, size bu uçağı yaparız diyor filan falan. Sonra Pentagon diyor uçakları daha hızlı, bu daha kullanışlı. O zaman sen de bize hızlı uçak yap. Biz seni <laughs> tamam sana destek verelim diyor. Ben de burada yapmıyorum diyorum yani. Yok yani bu yani hız konusunda yapmıyorum ya da biraz araştırıyorum hani neden F-16 daha hızlı olabiliyor falan falan diye. Ki hani mesela F-18'den de böyle kısılma oluyor ya motorun ucuna. Şimdi o var. O yine hızı arttırma, yine daha hızı arttırmaya dönen bir teknoloji ama o da bilinen bir yapılan bir teknoloji. O da var F-16'da olsa gerekti. Şimdi şöyle diyor ben en son herhalde şöyle oluyor. Yani Pentagon dedi hani F-16 daha hızlı gidiyor. Bu iyi bir şey. Şey olur falan falan. Şimdi ben dedim ya ben biraz araştırdım dedim hani bu şeyden yakıttan dolayı falan dedim yani. Anladınız mı dedim. Yani ben şimdi şöyle ben F-16'nın bir kere F-18'den daha iyi olmayacağını biliyorum bir istihbarattan dolayı. Ben bir kere Pentagon'a hayır yapmıyorum diyor, dedim. Şimdi bunu böyle dedim. Şimdi buna rağmen bana destek vermesini, çünkü anlaşma var, hukuk şey var. Buna rağmen beni desteklemesini beklemiştim. Sanırım böyle olmuyor ve F-16 yapılıyor filan ama sonra Pentagon pişman oluyor F-16'yı yaptığını. Çünkü bir kere F-16'da çift pervaneli motor var ama F-16 F-18'den daha hızlıydı. Bunun nedeni F-16'da kullanılan yakıttı. Eğer o yakıtı kullanmazsanız o bilindiği ve şey olduğu kadar hızlı olmazdı F-16. Şimdi F-16 ben ya orada bana deden daha hızlı motor yap falan falan. Ben bir kere döneme göre ya zaten yeterince hızlı gerek yok hani bir savaş durumunda, savaş şartlarında gayet efektif özelliklere sahip. Hani bir daha şeyi arttırmaya gerek yok. Bir de yani hızlı yap deyince de hızlı olmuyor. O orada ben de bilmiyorum. Hani tam şeyi öğren, hani benim tahmin ettiğim F-16 orada özel bir yakıt kullanıyor. O yüzden hızlı. Şimdi ben sıfırdan yani şimdi burada ya casusluk faaliyetlerinde bulunup F-16'dan onu almam gerekiyor ya da bilmem bir Ar-Ge çalışmasıyla ben de yeni bir yakıt türü keşfetmem gerekiyor falan falandı ki Böyle bir şeydi ki şeyi ya umarım dizeli ben icat <laughs> ettim mi? Neyse, dizeli de ben icat ettim şaşırtman, falan, onu söyleyeyim yani. Umarım benim yakıt türümle şey yapmamıştır. Neyse, şimdi ben bir kere şey biliyorum. Pentagon'un F-16 yaptıracağına ve F-16'ya destekleyeceğine pişman olacağını biliyorum. Bunu hangi sebep, hangi şeye dayalı olarak bunu biliyorum bilmiyorum. Ben orada hayır yapmıyorum diyorum. Çünkü yani F-16'ya sen ona F-16'ya destek versen bile o çöp, o çöp demeyeyim yani, o kadar da değil ama hani yine de F-18 biraz daha bir üstünde olacak. F-18'in üstüne çıkamayacak düşünüyorum. Yok yere anlaşmaya göre kanun şeylerini şey yapacaktı F-16 orada. Ama öyle oldu. F-16 yapıldı, tamam mı? Bir kere F-16 yapıldı ve dur şimdi hatırlamaya çalışıyorum. Yani F-16 yapıldı, sonra deneme uçuşları yapılıyor falan falan ama sonra Pentagon diyor yani F-18 şöyle şöyle, Pentagon F-16'da bu yok falan gibi bir şeyler demeye falan başladı Pentagon, tamam mı bana? Ben size yani ben tabii demedim. <laughs> Ben sana dedim anlaşma var ama anlaşmayı sağlamanız gerekiyor. Bunu dedim ben, o çok şey yapmadım. Çünkü şimdi herhalde tam F-16'da da çift pervane motor var ama bu tam verimli olarak kullanılamadı galiba F-16'da. Çünkü sonrasında bu yüzden bir de şöyle bir şey oldu. F-16 ile F-18 savaştırıldı, tamam mı? Ve F-16 dayak yedi. Pentagon bunu da bana dedi, bir şey yaptık ama F-16 dayak yedik falan dedi. O yüzden artık F-16 talep etmeyi bıraktı. Yani talep vazgeçti hani. Pentagon dedi hani F-16 almayacağız dedi şeye. Boeing'i üretimlerinde durdu. Pentagon böyle. Yani orada bir F-16 F-18 savaştı ve F-16 yeniliyor. Pentagon bu yüzden sipariş vermiyor. Bir de daha önce dediğim gibi hava kuvvetleri öyle çok fazla uçak sipariş vermiyor. Asıl deniz kuvvetleri çok fazla uçak siparişi veriyordu, birkaç katı. Şimdi burada Boeing bu uçağı Boeing de, o yüzden Boeing bütün reklam ve pazarlama çalışmasını deniz kuvvetleri üzerinden deniz kuvvetlerini tavlayabilmek için yapmıştı. Ama deniz kuvvetleri de F-16'nın deniz uçak gemisi versiyonunu istemedi. Daha sonra Boeing F-16'yı satamıyor, anladınız mı? Bu yüzden Pentagon'a biraz baskı kuruyor, yani sen almayacaksan o zaman yurt dışındaki ülkelere satayım matayım diye Pentagon'a baskı kuruyor. En sonunda Pentagon buna karar veriyor ve ben de bunu duyuyorum. Ben de diyorum Pentagon benim de uçaklarım var, o zaman ben de yurt dışına satarım falan. Ben de Singular Teknoloji seninki bizden hazırlamış <coughs> falan falan diyor. <coughs> Böyle bir şeyler diyor Pentagon bana. O zaman ben de F-16'ya F-16 benzeri, yani aynı şeyde, aynı alanda uçak yaparım. O zaman onun satışına izin verin dedim. Burada benim amacım şu. Tamam, Boeing F-16'yı satacak ama dediğim gibi F-16'ya o özel yakıtı kullandığı zaman F-16 çok hızlı gider. Ama o özel yakıtı kullanmazsan F-16 o kadar hızlı gitmez. Şimdi bence Boeing bunu tabii önceden tahmin mi ediyorum sonra, çünkü Türkiye orada olayı girecek şimdi buraya, <laughs> tamam mı? Şimdi ben Pentagon'u böyle dedim. Ben şimdi yeni bir savaş uçağı yapacağım. Ben Christ Defense altında benim aircraft birimim var. Ben önce aircraft'la F4 Phantom'u yapacağım. CH-53 helikopterini sonradan biz yapacağız. Şimdi ben Pentagon'a böyle dedim. Eğer Boeing'in, çünkü şimdi Boeing tamam Amerika'yı satamadı ama yurt dışına satarak benden fazla para <laughs> kazanma ne hali vardı. Benden fazla parası olmasını istemedim. Tamam, o şekilde demeyeyim de ben dedim hani ona bilmiyorum, bana vermiyor falan falan, ne oluyor falan falan. Ben de yapayım satayım dedim. F-16 benzeri bir uçak dedim. Ben de satayım dedim. Şimdi içine Celal Şengör de girecek burada. <laughs> Celal Şengör ne demek alaka demeyin bana. Şimdi Pentagon iyi tamam dedi, yap ama benzeri olsun. Hani hem Warthog'da hem de 18'de kullanılan o şey teknoloji şey yapma dedi ya, biraz F-16 gibi olsun dedi. Ben de tamam dedim. Ben Aircraft altına ben pardon, Christ Defense altında Aircraft birimim var. Bir kere Aircraft şirket değil. Bu birim yani. Ben şimdi yine topladım. Biz F4 Phantom'u yaptık. Kısa bir sürede hemen yaptık yani. Fabrikalar, uçak fabrikalar var yani. Yaptık, tasarladık, yaptık. Öyle bir şey değil yani. Yok 20 yıl, yok 10 yıl sürüyormuş. Yani hani fabrika var hani, anladın mı? Uçağı yapacak makineler hazır hani. Ha böyle tasarladın, böyle tasarlayabiliyorsun. Diğer şeklinde hani hemen onu tasarlıyorsun, onu da tasarlarsın, anladın mı? Altımızda fabrikalar olduğu için hemen biz F4 Phantom'u yaptık. F4 Phantom F-16'dan sonra yapılmış bir uçaktır. Ve evet, çift motorludur. Şimdi ben de F-14 Phantom'u <laughs> yaptım. Şimdi Türkiye burada giriyor araya. Şimdi şöyle Türkiye Pentagon'dan uçak talep ediyor ve Pentagon ilk başta F-16'yı satışına onay veriyor ama ki şimdi bu ara daha benim de F4 Phantom'um var yani, biz yaptık, ondan sonra galiba Türkiye girecek olaya. Neyse, böyle bir şeyler. Şimdi şöyle aynen dediğim gibi şimdi Türkiye uçak seçme, şimdi Amerika artık iki uçağını yurt dışına çıkartacak. F4 Phantom ve F-16.
Şimdi bu iki uçağın yurt dışına satışını onayladı, tamam mı Amerika? Pentagon onayladı yani. Şimdi burada Türkiye'de uçak talep etmeye başlıyor. Şimdi ama Türkiye F4 Phantom'un ilk müşterisi olmayabilir. Ama F-16'nın ilk müşterisi Türkiye olabilir. Bunu söyleyeyim. Sanırım Türkiye'den önce F4 Phantom'u birine daha satmış olabiliriz. Herhalde birilerine satmış olabiliriz ama şimdi daha sonra Türkiye işte, ama daha sonra şimdi ya Aircraft çatısı altında F4 Phantom geliştirdik. F-16'dan sonra geliştirdik F4 Phantom'u ve tabii hani F-16'ya denk olabilmesini, ya çift motor hızlı olsun diye şey yaptık ama buna rağmen F-16'nın motorunda o özel yakıtı kullanınca F-16 daha hızlı gider hız bakımından. Ama yani tabii ben o şimdi o hani dedim ya bir hırsızlık, Boeing'den bir hırsız casusluk faaliyeti başlatmadan ben şey yapacak değilim. Hangi yakıt türünü şey ettiklerini pek şey edemeyeceğim. Ama hani benim altımda dizel icat etmişsem veya yani ben de birkaç yakıt türü biliyorum, anladım. Onları muhtemelen denemişimdir. Bunlardan kaynaklı mı F-16 da hızlı gidiyor falan falan. Ama bilmiyorum yani. Neyse, biz Aircraft birimi altında F4 Phantom'u yaptık. Türkiye ilk müşterisi değil. F4 Phantom'u sanırım daha önce birine sattık. Şimdi sonra Türkiye ve Celal Şengör işine için Türkiye Amerika'dan uçak siparişi talep ediyor. Amerika tamam seç diyor. İki uçak satıyoruz. F-16, F4 Phantom, hangisini beğenirseniz sipariş edin, satacağız size dedi. Şimdi neyse bu kısımlar biraz özet geçeyim yani, pek şimdi hatırlamıyorum. Aslında az önce daha fazla şey yaptım. Şimdi biraz unuttum. Neyse şimdi Celal Şengör'le konuşuyoruz. Hani Celal Şengör şimdi F-16 mı alalım F4 Phantom mu alırım diye soruyor bana. <laughs> Ben tabii <laughs> yani F4 Phantom diyorum, benim mal diyorum yani. Şey diyorum yani, ben F4 Phantom alırım falan diyorum. Celal diyor hani tamam senin malın da sen yaptın satacaksın ama diyorum hangisi daha iyi olarak tarafsız bak falan bir şeyler dönüyor. Şimdi dedim ya ilk başta dedim Celal'e F-16 bir kere F4 Phantom'dan önce üretildi. İkincisi tamam hız önemli bir şey ve F-16 dedim F4 Phantom'dan hızlı gidiyor ama F-16'nın motoruna özel bir yakıt var. Onu kullanırsanız şimdi siz F-16 alacaksınız dedim ama size bu yakıtı vermezlerse yani bu yakıtı isteyin, eğer verirlerse F-16 alın, eğer vermezlerse dedim F4 Phantom alın. Sanırım böyle bir şey oldu. Evet, yani ben Celal'e aynen böyle dedim. Şimdi muhtemelen Türkiye Boeing'den bunu talep etti. Dedi hız limiti şu şu o yakıt talep etti ve Boeing hayır dedi. Vermiyoruz o yakıt dedi. Onun ya benzinin yani yakıt türünü şu yakıt türü o özel yakıt türünü vermiyoruz dedi. Bu yüzden o 30 tane işte burada 30 tane Phantom görünüyor ya, işte o yüzden Türkiye Phantom almayı karar verdi ve Phantom satın aldı. Bunun nedeni o Asıl F-16'yı çok hızlı gitmesini sağlayan o yakıtı Türkiye'ye vermeyi kabul etmemesiydi Boeing'in. O yüzden Türkiye'nin F-4 Phantom'ları oldu. Bu yüzden oldu. Yani Celal'le biz konuştuk, hani Celal o artık Türkiye talep ediyor, şey oluyor. <clears throat>